Özge, konuşmamız lazım.
Konu nedir?
Estetik. Evet, bir takipçimiz sordu Özge. Bu arada evine gittin ama devam edeceğiz bir şekilde dedik ve devam ediyoruz. Seninle şu konu hakkında konuşmak istiyorum. Bir takipçimiz şunu sordu. Bir önceki videomuzdan merak ederek. Oyuncu olmak isteyen bir kişi olarak dedi. Ben dedi nerelerime dedi estetik yaptırmalıyım dedi. Bugün seninle bunu konuşalım istiyorum. Çok merak ediyorum senin de düşüncelerini.
Konuşalım, insanları aydınlatmamız lazım.
Bir yandan da akşama bir asker uğurlaması olacak bu evde. Arkadaşım askere gidiyor. Bir şeyler hazırlayacağım. Börekti, mörekti bir şeylerdi. Konuşurken onu arkada şey yaparım. Olur değil mi? Sorun olmaz.
Hünerlerimi de diyorsun göstereyim.
Heh, heh, bir de herkes de bir görsün, değil mi?
Ama bilseydim ben de ona göre bir şey yapardım.
Neslihan kimmiş? E yap, hadi git sen de mutfağa bir şey yap o zaman. Karşılıklı yapışalım.
Öyle ha deyince yapılmıyor ki. Neyse biz konumuza dönelim. Sen böreğini çöreğini yap.
Peki.
Bir dahaki sefere ben de bilirim yapacağımı.
O zaman sen başla, ben de başlayayım.
Şimdi ben estetiğe önem veriyorum. Özellikle oyuncularda. Kesinlikle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şu an ben de bir para biriktiriyorum yaptırmak için.
Değil mi? Kesinlikle katılıyorum sana. Ben de bir para biriktiriyorum. Hesabında minik minik ne bileyim %1'i falan birikmiş durumda şu anda.
Sen nasıl bir estetik yaptırmayı düşünüyorsun?
Yani ben komple diyorum hani her yerimi böyle bir yaptırayım, baştan sıfırlatayım kendimi. Hem bir değişiklik olur. Hem böyle oyunculuk değerlerim ön plana çıkar diye düşünüyorum estetik yaptığım zaman. Ne bileyim belki gözlerimi büyütürüm, mimiklerim ortaya çıkar. Dudaklarımı büyütürsem konuşmalarım daha çok öne çıkar diye düşünüyorum. Yani dudaklarım böyle olduğunda mı bana daha etkileyici bir şekilde bakmak istersin? Yoksa böyle böyle bir dudak mı yani? Bence biraz zayıf olur.
Ben bakmak istemem. Genel olarak bakmak istemem ama yapman gereken şey o değil. Çok yanlış bir yerden gidiyorsun.
Nasıl yapmalıyım?
Şimdi tüm ünlü oyuncuların gittiği bir doktor bulacaksın. Bulamadın mı? Ortalama hepsine böyle bir temsilen bir tane fotoğraf götüreceksin. Bütün ünlü oyuncuları temsilen. Buna benzemek istiyorum diyeceksin. Bu neye yarayacak? Oyuncu olmak istiyor ama kabul görmüyor.
Evet.
Ne yapıyor? Gizlice sete gidiyor. Estetiğini yaptırmış. Diyorlar ki işte atıyorum Ayşe Hanım. Aa diyor benim benim.
Hı hı.
Oradaki herkes yiyor bunu. O Ayşe Hanım sanıyor.
Aa, bak bunu bilmiyordum ben.
Tabii. O yüzden yapılıyor. O yüzden herkes benzer estetikleri yaptırıyor. Yapımcıya da tabii ki bunun katkısı var. Yapımcıda da şöyle oluyor. O oyuncuyla anlaşamadı. Ya da o oyuncu hasta oldu.
Evet.
Ne oluyor? Yedeğini getirtiyor. Ya da muadilini getiriyor. O yüzden yapımcılar da bunu tercih ediyor tabii.
Aa, çok. O yüzden hepsi birbirine benziyor. Bu çok mantıklı bir şey.
Tabii. Tabii tabii mantıklı.
İleride oyuncu seçilmesine gerek kalmayacak. Hepimiz kazanacağız.
Hayır. Evet.
Öyle şeye göre, başka şeylere göre girilecek yani. Hani tipe bakılmayacak. Başka neye bakılıyor oyunculukta bilmiyorum.
Yok mu ya bize şöyle bedava estetik yapacak doktorlar? Ben buradan seslenmek istiyorum kendilerine. Bizi şöyle bir herkes gibi yapsanız ne güzel olur değil mi? Sponsor olsanız biz de herkes gibi.
Yüzümüz yukarı yukarı otursa.
Ah ne kadar güzel olur, ne kadar bayılırız, ne kadar mutlu oluruz biz. Bu da bizim açık bir çağrımız olsun doktorlarımıza. Ama doktorlarımıza yani anladınız değil mi? Sadece doktor tercih ediyoruz. Yani ben güzellik uzmanı, estetisyen tercih etmiyorum açıkçası.
Evet.
Onlar yazmasın.
Ama onlar zaten yapmıyor. Yasal değil, değil mi?
Yani o yapmamaları gerekiyor, evet. Bazı insanlar var, estetik operasyon yaptırıyor. Burnunu mesela kaldırtıyor böyle buraya kadar, artık burun delikleri gözüküyor filan. Ah diyorsun, üzülüyorsun, yanlışlıkla yaptırmış herhalde.
Hı hı.
Bak nasıl işte şey kurbanı olmuş, estetik kurbanı olmuş diyorsun. Üzülüyorsun, teselli edeceksin, yanına gideceksin. Bir bakıyorsun ki aslında çok beğeniyor burnunu, bayılıyor.
Onu çünkü bilerek yaptırıyor.
Yani ama bak şimdi 100 kişi bakıyoruz, görüyoruz ve beğenmiyoruz yani.
Tabii.
Belli ki bu estetik dışı bir şey yani. Yüzüne oturmayan bir şey var.
Ama o sizin cehaletiniz.
Yüzüne ait değil.
O sizin cehaletiniz. Şimdi bak bu insanlar bunu niye yapıyor?
Hı.
Bu insanların partneri var bir kere. Öyle yalnız insanlar değiller.
Hı.
Fotoğraf çekilirken arkadaş arasında sohbette burnuyla yanındakini kapatmak istemiyor bu kişi. Orayı şöyle kayık yaptırıyor ki yandaki görünsün.
Yani eğer öyleyse bu beni üzer tabii ki. Böyle düşünceli insanların olması aramızda.
Araştırmadan yargıların oluyor. O yüzden.
Ben araştırmak istemiyorum açıkçası. Gördüğümü yorumluyorum. Yani ne yapacağım? Gittim arkadaşımı gördüm. Ay beğenmedim. Hemen gidip bu Google'a mı yazacağım ya? Acaba bu neden bunu yapmış olabilir mi diye araştıracak mıyım ben kitaplarca, sayfalarca? Yani işim yok ya benim.
Ne kitabı ya? Google'layacaksın. Bak ben mesela biliyorsun hobi olarak ben tıpla ilgileniyorum. Ne yapıyorum?
Evet.
Bir şeyi merak ediyorsam Google'a giriyorum. Orada zaten çeşitli sitelerde de yazılıyor. Ama sen ona da üşeniyorsan bana sor. Ben hepsini biliyorum. Benim hobim biliyorsun.
Evet biliyorum biliyorum. Bu konuda seni takdir ediyorum.
Yani estetik zaten bence modern dünyada da çok önemli. Eskiden estetik neyde vardı? Ne bileyim mimaride falan vardı.
Evet.
Bana ne ya mimarideki estetikten? Ya da işte elbiselerde, değil mi?
Hmm,
Böyle yakalar onlar bunlar hep estetik olan şeyler.
evet.
İnsan dışındaki bir maddedeydi. Ama biz modern insanlar maddeye dönüştüğümüz için artık estetik olan şey de bize geçti.
Ay ne güzel işte. Hepsi bir yerde.
Tabii. Ya ben buna para veriyorsam neden bina estetik oluyor?
Doğa.
Ben olayım estetik olan.
Ay evet.
Ben güzel olayım, bina güzel olsun, ben çirkin olabilir mi öyle bir şey?
Boş boş. Peki senin en çok sevdiğin estetik operasyon hangisi?
O yüzden ben... Hı hı.
Ay hepsi de bebeklerim gibi ya.
Değil mi? Seçemiyor insan.
Hayır yani kombine olan estetikleri ben galiba söyleyeceğim ama şurayı mesela şu kaldırmak var ya
Ha, İnsan bir anda değişiyor.
şu görüntü.
Bütün ifaden değişiyor. Çok güzel bir şey.
Ama bazen de estetik yaptırmadan da değişiyorlar. Farkında mısın? Bazı ünlülerimizin yüzü yukarıya doğru oturuyor.
Evet, bu bir mucize. Yani soruyorsun, kesinlikle estetik yaptırmamış.
Evet.
Kesinlikle herhalde yok.
Yalan söyleyecek hali yok. Yüzü oturmuş.
Ama bir bakıyorsun, yani nasıl olabilir ya? İşte Allah'ın işi diyorum ben buna.
Yani. Tabii gözümüzün önünde büyümüş zaten o kişi yani. Biz de biliyoruz. O. Hani normalde hepimizin yüzü şöyle oturuyor.
Kesin.
Onunki böyle oturuyor. Ne güzel.
Yani <laughs> arada bir uzaya mı çıkıyor? Ne yapıyor ya bunlar?
Ya yok, onlar özel kişiler oldukları için. Peki sence bir tek kadınlar mı estetik yaptırmalı?
Yani hayır, bence herkes estetik yaptırmalı. Yani biz niye erkeklerin o buruşmuş hallerine katlanmak zorundayız ki? Ben istiyorum erkek de.
Sus ya, kadınsın sen. Erkekler buruşuk da olsa, göbekli de olsa erkekler pörsümüyor. Hep kadınlar pörsüyor. Bunu yazıyorlar her yerde. Duymadın mı?
Yani ben de bir erkeğin fit olmasını isteyebilirim bir kadın olarak. Buna bir hakkım var diye düşünüyorum.
Erkekler her haliyle gerçekten çok güzel oldukları için bence bir tek kadınlar yaptırmalı.
Toplumumuzda erkekler hiçbir şey yaptırmazken kadınlar kat be kat güzelleşmeye çalışırken her saniye yine de erkeklerimiz kadınlarımızı beğenmiyorlar. Çok zor beğeniyorlar. Kadınlar kendilerini beğendirmek için neler neler yapıyorlar. Gerçekten de güzel oluyorlar ama ilgi görmüyorlar, değer görmüyorlar. Erkekler de çok fazla ilgi görüyor. Değil mi?
Evet, çünkü erkeklerimiz hep daha iyisine layık ve bunun farkındalar.
Ben buna katılmıyorum Özge. Ben buna katılamıyorum.
Ben buna katılıyorum. Ne demiştik? Modern dünyada insan artık bir nesneydi.
Evet, kadınların daha özenli olması gerekiyor diye düşünüyorsun. Her zaman güzel olması gerekiyor. Mesela kadınlar bence makyajla yatmalı, öyle değil mi?
Her
Hep güzel olmalı. Yani düşünsene, Allah korusun erkek uyandı gece, bir şey oldu, kabus gördü, kalktı. E yanında görecek kadını makyajsız. O en kötü, en çirkin haliyle, yani böyle bir şey olabilir mi?
Ne yapacak o adam sonra? Adamın travmasına bakar mısın ya?
Kesinlikle.
Kimsenin kimseye bunu yaşatmaya hakkı yok.
Ya da öyle değilse bile kendini saracaksın güzelce, kapatacaksın suratını, poşete mi geçiriyorsun, ne yapacaksın? Öyle yatacaksın. Sabah da daha beyin uyanmadan alarmını kuracaksın gerekirse. O ne zaman uyanırsa.
Beyin uyanmadan derken ben beyin olarak algıladım. Bey.
Yok.
Yanındaki erk, senin erkin. Uyanmadan bir saat önce uyanıp
Bence kişinin beyni de uyanmadan bunu yapmalı ama. O da doğru bir bakış açısı olurdu. Beynin uyansa yapmazsın zaten.
yani erkeklerin ilk önce beyni uyanmıyor, onu biliyorsun. Ama her türlü hiçbir yer, hiçbir taraftan uyanmadığı şekilde bir zaman diliminde kadının kalkıp güzelce duşunu alıp tertemiz kokup tertemiz dişler fırçalanıyor, deodorantlar sıkılıyor, makyajlar yapılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra ne yapıyorsun? Yine yanına giriyorsun.
Yeni kalkmış gibi.
Yeni kalkmış gibi mis gibi kokuyorsun ve çok güzelsin. Bir uyanıyor.
Ama artık kalıcı makyajlar çıktı. Ondan yaptırabilir bayanlar.
Aa, kesinlikle bunu yaptırmalılar.
Ben zaten yaptıranları da görüyorum. Genellikle bu estetik yaptıranlarda görüyorum. Onlar bakımlı kadınlar oluyorlar. Hem estetiğini yaptırmış pırıl pırıl.
Hı hı.
Bak burnu şu kadar kalmış.
Hı hı.
Koku almıyor ama yine de o estetiğini yaptırıyor.
Evet.
Bakar mısın fedakarlığa?
Ya evet. Koku mu daha önemli? Görünüş mü?
Görünüş. Kokunun hiçbir önemi yok.
Evet.
Artık şu dünyada yok yani. Bir şey mi merak ettin kokusunu? Yapay zekaya koklat.
Evet. Yani erkekler koku alsın yeter. Senin kokunu alsınlar. Kadınların kokusunu.
Evet, beyin koklasın, söylesin sana bu şöyle bir koku desin.
Heh. Şimdi canım şöyle. Ben börekte de bayağı ilerledim şu anda. Çok güzel gidiyor. Bir yandan da böreğimi yaptım. Hiç sıkılmadım. Çok güzel bir sohbet oldu. İyi ki açtın. Yani açmaya da bilirdin.
Ya şansa ben böyle makyajlı falandım.
<chuckles> Değil mi?
Gerçi her zamanki halim de bak makyajsız gibi. O yüzden hemen açtım.
Yani bunu konuşmuştuk. Bir kadın demiştik. Ki senin yanında erkin bile yok.
Her zaman.
Erkin olsa ne olacak yani?
Yok.
O kadar özenli bir kadınsın. Seni takdir ediyorum bu konuda. Yani her aradığımda böyle telefonumu açıyor olman beni mutlu ediyor Özgeciğim. Ve her defasında böyle bakımlı olman çok güzel. Bugün seninle estetik hakkında konuştuk. Gerçekten de bilgilendim. Biraz ufkum da açıldı bu konuyla ilgili. O halde sonra görüşürüz mü diyelim?
Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak. Öpüyorum seni.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ben de seni.
Bye. Siz de hoşça kalın. Görüşürüz.
Kim?
Onlar?